Evet sevgili arkadaşlar. Benim diğer YouTube yayıncılarından bir farkım var. Bunu zaten görüyorsunuzdur. Nedir o farkım? Cehaletim arkadaşlar. <laughs> Yani cahilim. Aynaya baktığınızda ya şu dantel adam içimizden biri, sevdiğimiz bir arkadaşımız diyebiliyorsanız bana yeter arkadaşlar. Gerçekten. Yani hiçbir zaman rol yapmadım. Başkasıymış gibi davranmadım. Neysem o oldum. Umarım o şekilde de bu can toprağa girer arkadaşlar. Ya.